Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Ve bugün yapacağım açılımda da aklındaki kişi seninle ilgili hangi kararı aldı? Birazcık buna bakmaya çalışacağım. Bakalım aldığı kararlar ne yönde arkadaşlar? Ve buna baktıktan sonra da siz nasıl davranmalısınız? Biraz da buna bakmaya çalışacağım. Yani iki bölümden oluşan bir açılım olacak arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi tabii ki zamansız zamana niyet etmiş olacağım arkadaşlar. Bu da demektir ki bana ve videoma her ne zaman rastlarsanız o an için aradığınız tüm farkındalıkları, tüm cevapları sizlere vermiş olsun. İnşallah güzel, farkındalık dolu bir açılım olsun arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmayı, videoları da beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Çünkü burada çıkan tüm olumlu niyetler ve olumlu durumlar sadece ve sadece kanalıma abone olan, videolarıma beğeni atan arkadaşlarım için geçerlidir. Lütfen hayatımızın her alanında olduğu gibi alma verme dengemizi koruyalım arkadaşlar. Evet, bugün beni dinleyen arkadaşım, kanalıma gelen arkadaşım, haydi bakalım. Senin aklındaki kişi seninle ilgili hangi kararı almış? Şöyle bir bakalım. İnşallah en doğru cevaplar, bilmemiz gereken iyi ya da kötü tüm cevaplar bize gelmiş olsun. Evet, haydi bakalım. Evet, bakalım aklınızdaki kişi hangi kararı almış arkadaşlar. Şimdi merkeze arkadaşlar verdiği kartta aslında bu kişinin sizinle ciddi bir niyeti olduğunu görmekteyim. Yani burada bir kupa onlusu ve tamamlanma kartı. Yani kupa onlusu biliyorsunuz tamamlanmayı ifade eder onlu kartlar. Sizinle bir tamamlanma niyetinde arkadaşlar. Burada kişi aslında size bir teklif e, yapma niyetinde. Fakat birazcık sizin tepkinizi ölçecek. Yani tepki ölçme derken de yani nabız yoklama şeklinde olabilir bu, bir şeyleri deneme olabilir, teste tabi tutma olabilir. Bir şekilde burada kişi kesinlikle sizinle bir aile kurma, bir yuva kurma kararı almış. Fakat Bunu bir deneme yoluyla yapacak. Yani hiç denemediği bir yolla, farklı bir adımla bir şekilde size bunu aksettirecek arkadaşlar. Direkt söylemek yerine ima yollu olabilir. Böyle bir kararı var ve sizinle yepyeni bir yola girmek istiyor arkadaşlar. Bakın kız çocuğu kartı yeni bir başlangıcı ifade eder ve bu kişi görüldüğü üzere bir aile kurmak, aileyseniz çocuk sahibi olmak, böyle bir tablonun içinde olmak istediğine artık karar vermiş. Ben diyor bunu yapmalıyım çünkü bunca zaman vaktimi boş şeylerle harcadım. Zamanımı tükettim, belki senin zamanını aldım. Bir şekilde bunu telafi etmeliyim. Çünkü ben bunu istiyorum. Ben bu yeni başlangıca hazırım diyor arkadaşlar. Ve onun dışında aldığı bir diğer karar arkadaşlar, bakın kalp kartını da vermiş. Kesinlikle size karşı duyguları olduğundan emin olmuş. Ve o yüzden de diyor ki artık aramızdaki çatışmaları bir tarafa bırakıp, çekişmeleri, rekabeti, senin dediğin, benim dediğim bunları bırakıp ben diyor çok sıradan, çok rahat, birbirimize çatışmadığımız, çok abartılı hareketlerle birbirimizin üstüne gitmediğimiz rahat bir ilişki yaşamak istiyorum diyor. Yani kişi arkadaşlar sizinle çatışmadan, kavgadan uzak, aslında sevgi temasının ön planda olduğu huzurlu bir ilişki yaşamak istiyor. Hatta bir kısmınız için bu kişi şehirden uzakta, daha böyle tabiatla iç içe bir yerde yaşama niyetinde olabilir. Ya da böyle bir yere yolculuk yapmak, rahatlamak, kafa dağıtmak niyetinde olabilir. Ve kesinlikle size yük olan durumlar ki bunların ne olduğunu siz biliyorsunuz arkadaşlar. E, bu yük durumu kiminiz için eğitim farkıdır, kimisi için ayrı şehirlerde oturmaktır, kimisi için parasal konulardır vesaire. Bunları kendinize göre alın. Tüm bu yükleri arkadaşlar tamamıyla temizleme niyetinde. Çünkü diyor ki duygularım var. Yani artık duygular öyle bir noktaya geldi ki doldu doldu taşıyor. Ve artık ben bu duyguların ağırlığından bir şekilde bize yük olan her şeyi ama her şeyi geride bırakmak, çok daha sağlam bir şekilde bu ilişkiye devam edip bu ilişkiyi güzel bir evlilikle, eğer evlilikse çocuksa çocukla taçlandırmak istiyorum diyor arkadaşlar. Tabii ki kız çocuğu kartında bir çocukla ilgili durumda olabilir. Eğer burada çocukla ilgili önceden yaşadığınız bir takım sıkıntılar varsa şu anda kişi sizin çocuklarınızla ilgili de bir kabullenişe geçmiş ve biz büyük bir aile olabiliriz. Artık çocukların da içinde olduğu ve benim bu düzeni kabul ettiğim bir ilişki içinde de olabiliriz demiş. Yani önceden karşı çıkıyorsa sizin çocuk sahibi olmanıza ya da kendi çocuklarından kaynaklanan sıkıntılar varsa artık bunları da aşma niyetinde arkadaşlar. Ve burada çıkan zümrüt kartıyla birlikte de bu kişi aslında para anlamında da kendini geliştirecek arkadaşlar. Hatta burada bir zenginlik vardır, mal mülk sahibi olmak vardır. Bu kişi kesinlikle bu konuyla ilgili de bir dengeye gelecek. Borçları varsa borçlarını kapatmak, Çok istediği bir iş varsa bu işi kurmak. Bir şekilde bu duruma gelecek arkadaşlar ve sıkıntılarını aşmış olacak. E, bu da gayet güzel çıktı. Ve onun dışında aldığı kararlardan biri şu. Ee, bazı konularla ilgili arkadaşlar görmezliğe gelmek. Yani e, görmezliğe gelmek konuları da şu. Hani önceden takıntı haline getirip işte sürekli sizi suçluyorsa, şunu şunu yaptın, işte ben ondan dolayı böyle davrandım, ondan dolayı sana küstüm, ondan dolayı mesafe yaptım. Bu tarz konularla ilgili sizi suçluyorsa e, kesinlikle artık diyor ki böyle durumları dışarıda bırakacağım. Hatta bize bu şekilde davranan, belki de hani etrafınızda çok fazla müdahale eden vardır, istemeyen vardır sizi. Bu tarz insanları da dışarıda bırakacağım ve gerekirse bu insanlara sırtımızı dönüp gideceğiz diyor arkadaşlar. Ee, bunu düşünüyor. Ee, bir şekilde bu kişi de e, bazı olayları, bazı durumları dışarıda bırakma durumu var. Yani sizinle ilgili tatsız mevzularla ilgili çok fazla takıntı haline getirmemek, bir şeyleri salıverme enerjisi, daha rahat bir kafaya geçebilmek. Çevrenizde varsa bu tarz ilişkiye müdahale, müdahale eden kişiler, onlara karşı bir sabır enerjisi ve sabır enerjisiyle birlikte aynı zamanda bir uzaklaşma, bir arkasını dönüp gitme e, şeklinde ilişkiye aslında bir denge kazandırmak istiyor. Yani hem maddi anlamda bir denge hem de manevi anlamda bir denge kazandırma niyeti söz konusu arkadaşlar. Evet, aldığı kararlar sizinle ilgili bu yöndeydi bugün için arkadaşlar. Tam da şu anın enerjisinde. Şimdi ben e, sizin ne yapmanız gerektiğine de tabii ki bakmak istiyorum. E, siz nasıl davranmalısınız ki aklınızdaki kişi de kişiyle çok daha güzel bir ilişkiniz olması için. Evet, beni dinleyen arkadaşım aklındaki kişiye nasıl davranmalı, ne yapmalı ki bu ilişki çok daha güzel bir duruma dönüşebilsin. Evet, bir bakalım. Evet, bakalım arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor? Evet, bir bütünlük istiyorsanız arkadaşlar, e, burada kişiye katkıda bulunmanız gerekiyor. Yani bir kısmınız bunu maddi anlamda bir katkı olarak yapabilir. İşte ne bileyim hani işe girmek, işte e, kazandığı parayla ilgili paylaşımlar olabilir. E, aile bütçesine ya da ekonomisine katkı olabilir. Yani bir şekilde maddi katkılar olabilir. Bir kısmınız için de tabii ki manevi anlamda bir takım paylaşımlar, E, ilişkinin güvenliği ve ilişkinin geleceği açısından önemli gibi gözüküyor. Onun dışında yapmanız gereken arkadaşlar, eğer bu kişiden bu ana kadar sakladığınız herhangi bir şey varsa, söyleyemediğiniz bir sır olabilir, bir gizem olabilir. Bu varsa bunu açıklamanız. Ya da bugüne kadar açık açık konuşmadığınız, hani ben de şunları şunları istiyorum şeklinde net olarak isteklerinizi, prensiplerinizi, kırmızı çizgilerinizi belirtmediyseniz bununla ilgili bir açılım yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani eğer sağlıklı bir bütünlük içinde olmanız gerekiyorsa bir yandan emek vermek, bir yandan maddi ya da manevi anlamda emek vermek ama bir taraftan da isteklerinizi net bir şekilde iletmek ve dediğim gibi sakladığınız, onun bilgisi dışında olan bir şey varsa bunu da hani söylemeniz gerekiyor çok fazla gecikmeden. Onun dışında arkadaşlar birazcık e, cimri enerjilerde olabilirsiniz. E, bu cimri enerjiyi aşmanız gerekiyor. Yani zaten burada da çıkmış. Eğer bu kişiye karşı şu anda hem duygusal anlamda hem de maddi anlamda her ikisi de olabilir. Bir cimrilik içindeyseniz, bir yoksunluk hissettiriyorsanız bunu bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Ufak ufak da olsa bir takım adımlar bekliyor kişi. Bu aranızdaki ilişkinin çok daha iyi olması ve çözülmesi açısından önemli. Ama bu hareketler çok abartılı olmamalı, küçük küçük ifadeler olmalı. Yani ne tam cimri ne de tam verici şekilde değil. Tam arada orta karar bir dengeyi tutturmanız gerekiyor. Onun dışında paylaşımlar önemli. Biraz daha paylaşımlarınızı arttırabilirsiniz. Yani birlikte vakit geçirdiğiniz, birlikte geçirdiğiniz vakitleri arttırmak, birlikte hobiler edinmek, belki ortak bir iş yapmak. Yani bu tarz paylaşımlar artabilir. Onun dışında dostluk ve arkadaşlık ilişkinizin de olmasına dikkat edin arkadaşlar. Sadece bir ikili ilişkiden, e, ilişkiyle sınırlı kalmamalı. Dostluk ve arkadaşlık e, babında da ilerlemeli. Ve yaptığınız ya da yapamadığınız hiçbir şey için kendinizi suçlu hissetmeyin arkadaşlar. Burada bir pişmanlık, niye yapamadım ya da niye yaptım duygusu vardır. Bu depresif ruh halinden ve suçluluk hissetmekten e, ya da ilişki için tek başına sorumluluk almaktan kesinlikle kaçının arkadaşlar. E, Bir şeyler yaşandıysa illaki yaşanmış olması gerekiyordur. O yüzden de gereksiz e, üzüntülere kendinizi kaptırmayın. Onun dışında arkadaşlar etrafınızdaki insanların, belki de bu birlikte olduğunuz insanın, aklınızdaki kişinin tilkiliklerine dikkat edin. Tilkiliklerine dikkat edin. Çünkü bu kişi biraz da sizin aklınızı karıştırmaya çalışıyor açıkçası. Yani bir gün öyle bir gün böyle kararsız enerjilerle davranarak E, bir gün çok istiyormuş gibi, bir gün hiç istemiyormuş gibi bir takım değişik e, davranışlar sergileyebilir. Bir anda değişim yaşayabilir. E, bu tamamıyla kafanızı karıştırmak için yapılan bir şeydir ve bir tilkiliktir arkadaşlar. Özellikle buna da dikkat edin lütfen. Ve onun dışında arkadaşlar biraz daha maddi hayatınızla ilgili atılıma geçmeniz gerekiyor. Yani her şeyi e, kendi ayağıma bekliyorum e, deyip e, iş konularıyla ilgili çok fazla seçici olmak yerine biraz daha atılımcı olup biraz daha e, bir şeylerin peşine düşmek e, aslında sizin e, için çok önemli olacaktır. E, bunun sonunda güzel bir iş, güzel bir maddiyat, güzel bir birikim yapabilirsiniz. Ama burada biraz daha aktif olmanız, bekleyen değil, arayan, adım atan, cesur, atılgan bir modda olmanız gerekliliği söyleniyor. Bunlar da bu şekilde çıktı arkadaşlar. Peki o halde bugün için ben bir olumlama almak istiyorum. Beni dinleyen arkadaşım için bugün hangi olumlama gelsin bir bakalım. Evet, şöyle geldi arkadaşlar. Diyor ki en derin ve kökten şekilde tüm doğru kayıtlarıma da ulaşarak kendimde, yaşamımda dönüşüme izin veriyorum. İyileştirici gücü tüm yaşamımda kabul ediyorum. Saf ve ilahi olanla buluşmaya hazırım. Ben hayatımı dönüştürebilirim de, hareketi başlatabilirim de diyor. Evet arkadaşlar. Yani tüm güç aslında sizin içinizde. Sadece bu konuyla ilgili birazcık uyanmanız gerekiyor. Belki de o gücü toplamanız gerekiyor. Peki Rumi'den de bir mesaj alalım. Hatta bu melek kartlarımdan da bir tane seçeceğim. Kılıçların sekizlisi geldi arkadaşlar. Şöyle söyler. Ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çöz. Evet, bir düşünün bakalım arkadaşlar. Size engel olan, elinizi ayağınızı bağlayan, hareket etmenizi engelleyen durumlar neler? E, bu engelleri aşmanız sizin aslında dönüşümünüze hizmet edecektir. O yüzden birazcık bununla ilgili farkındalık kazanmaya çalışın. Ve son olarak melek kartlarından da bir mesaj çekmek istiyorum sizin için. Bakalım bu mesaj ne olacak? Çocuk dedi arkadaşlar. Çocuklara çok önem veriyorsun ve onlar da sevgine anında karşılık veriyorlar. Kendi içsel çocuğun dahil olmak üzere bütün çocuklar sevgi, şefkat ve ilgi ister. Kalbini temizleyebilir ve açabilir ve sana ihtiyacı olan çocuklara daha fazla yardım, zaman ve enerji verebilirsin diyor. Evet, kendi içinizdeki çocuk da dahil olmak üzere arkadaşlar Diğer çocuklara da ilgi, şefkat ve zaman vermeniz gerektiği hatırlatılıyor. Aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim. Bize uyanları aldık, uymayanları evrene iade ettik arkadaşlar. Bugün de benimle birlikte oldunuz, bana zaman ayırdınız. Sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.